Arkadaşlar günaydın, hoş geldiniz. Bugün güzel bir test videosuyla daha aracın LPG'sini komple fullüyoruz C4'ün ve LPG bitene kadar da geziyoruz. Bakalım ne kadar yol yapacak. Birlikte LPG kaç paraya doluyor, ne kadar yol gidiyor. Bunu birlikte test edeceğiz. Bu arada manzaramı da hemen size göstermek istiyorum şöyle. Bakalım LPG kaça fulleniyor, kaç kilometre yol gidiyor. Onların hepsini detaylı çıkacağız. Bugün bir uzun yol yapıyoruz arkadaşlar. Buradan Cunda'ya doğru basacağız Balıkesir'e. Bu zaman zarfında dediğim gibi LPG'nin full depo ile kaç gittiğini birlikte görmüş olacağız. O zaman yola geçelim. 4.22 kaç para fullenecek sence? Bence 150. Bakalım LPG'mizi fullleyelim. Ne kadar alacak? Korkutucu süreç başlıyor arkadaşlar. Sayıyor. Evet, şu an tam 128 liraya LPG'miz doldu. Hemen kilometremizi bir sıfırlayalım ve yola çıkalım. Şimdi bu benzin zaten yetmeyecek, onu söyleyeyim. Hani bizim şu an yolumuz yaklaşık olarak 700 kilometre. Şu an bunu sıfırladık. Şimdi LPG mecburen bitecek. Bittikten sonra bir daha fullleyeceğiz. Yani bu yüzden tam olarak boş deponun ne kadar fullenmiş olduğunu görmüş olacağız. Yani bu LPG'nin tamamen hepsini bitireceğiz arkadaşlar. Şu an LPG'mizi dolduruyoruz. Bakalım ne kadar olacak. 84'ten devam ediyor. Şimdi yapacağımız 290 kilometre ne kadar benzin yaktığını, yani gaz yaktığını birlikte yolda hesaplayacağız giderken. Şimdi bir daha fullledik depoyu. 230 kilometre yol yaptık ve 62 lira aldı. Yani 3.40'tan almıştık herhalde biz. Bunu kaçtan aldık? Litresi bu. Yani kilometreyi bir daha göstereceğim. Tekrar bir hesaplama yapacağız şimdi. Çünkü ilk kullandığımızda aşırı şehir içi vardı herhalde. Ondan dolayı böyle oldu. Şimdi kullandığımızda şehir içi, şehir dışı, tamam pardon. Bu sırf uzun yol.
Hemen sana hesap makinesini açmanı isteyeceğim.
Açtım.
227 kilometre gittik abi. 63 lira aldı. Rekor ya. Şaşırdım ben yani. Yeni kanka hesap makinesine 63 milyon yaz. Eski parayla.
Kaç?
63 milyon. Yok yanlış oldu. 66 milyon oldu. 663 milyon oldu. Sadece 63 milyon.
60 milyon pardon.
Aynen. Komple sil. Heh, 6, 3, 6 tane 0 yapıştır abi. Bölü 228. Arkadaşlar rekor 27 kuruş. 27 kuruş LPG. Şimdi deminki olay diyorum ya arkadaşlar, 3.40'dan almıştık bu arada gazı. 3.40 İstanbul dışı bir fiyat. Şu an İstanbul içi fiyatından aldık. İstanbul içi fiyatından aldığımızda da 230 kilometreye yaklaşık olarak 63 lira aldı. Yani bu da çok iyi bir rakam ya. Kanka bu iyi değil mi 27 kuruş?
Yani daha iyi.
Tabii canım. Diğeri 38 de orada bir yanlışlık oldu ama ne oldu ben de anlamadım. Neyse video bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bir önceki videomda da zaten benzinde ne yakar diye bir video yapmıştım. Onu da izlediyseniz C4'ün benzindeki yakıt tüketimini de öğrenmiş olursunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.